Mesela rahatlatıcı video izleyeceğiz. <clears throat> Uykuya dalmadan önce izlememiz gereken videolar, yani izlememizi isterseniz izleyemezsiniz. Yani isteğinize bağlı. Şöyle. Bu boyalar çok güzel ya. Ben bunları çok seviyorum. Bu ne? Bu galiba bıçak. Çiçek şeklinde yapıyor sanki. Tıraş köpüğü. Ha, ben onu biliyorum, çok güzel oluyor. Bakın tıraş köpüğü yok oldu. Bardak koyuyor, ucuna bastırıyor bardakla. Bu da pasta galiba, yok. Doldurma. Oradan alttan ayağıyla bir şeyler yapıyor ama. Bu ne? Oo, kara delik. Kara delik hiç görmemiştim. Acaba o su nereye gidiyor? Bence yerin altından bir daha çıkıyordur oradan. Kanalıma abone olmayı ve like atmayın arkadaşlar. Ha, gıda boyası sokuyor çıkartıyor. Çikolatalı, vanilyalı. Çok güzel oldu. Bu ne? Yumurta mı? Bu ne yaptı ki? Değişik bir şey yaptı ama hamur gibi bir şey yaptı. Ne olduğu belli değil yani. Bunlar zaten Çinli. Değişik değişik ülkeler olduğu için. Bu da ne? Şey galiba. Slime de olabilir. Slime çok güzel ya. Burada slime de çıkacak galiba. Bunlar yapışkanlı herhalde. Çift taraflı. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta 8 biti almaya çalışıyorum. Alacağım yani. Edgar'la Darley'i de 20 şey yaptım rütbe. Ne? Balon. Patlayacak galiba. Belki de donabilir. Çünkü kar görürsünüz. Anladım. O kar böyle şey olacak. Bum. Oo. Herhalde orası göldü. Buz tutmuş. Odaya bakın arkadaşlar, çok dağınık. Burada yani kim yatıyordur düşünün. Evet arkadaşlar devam edelim. Annem gelmişti. Onun için kamerayı durdurdum. Evet devam ediyoruz. Bu odadaydık en son. Bu yatak galiba. Sanki bu başka oda. Sanki değiştirmişler. Baksanıza tertemiz etti.
Çok güzel yaptı ya. Arkadaşlar ben burada bir yıl kalırım yani. Yemeğimi, suyumu falan versinler. Baksanıza. Bu ne? Çiçek yaptı. Arkadaşlar kimse kanalıma abone olmuyor. Türkiye birincisine bakacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta. Türkiye birincisi ben baktım. Şimdiden söylemeyeyim. Size Brawl Stars'ta Türkiye birincisini göstereceğim. Ama adam ne yapmış ya. Vallahi. Oyunu bitirmiş resmen diyebiliriz yani. Bu ne? Bu galiba çelik. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Şurada da görüyorsunuzdur. Bu da yumurta. Yine bir boyaya karıştırıyor. Bu da gıda boyasıdır. Yoksa normal boyayı kim yapar arkadaşlar, değil mi? Bir de yavaşlatmışlar ya. Çok güzel olmuş. Bu ne? Oo, içinden ne çıktı ya? Onu bayağı bir sıkıştırmışlar. Bak adam kesiyor oradan. İçinden şey çıkıyor. Adı neydi ya? Adını unuttum ben. Sünger. İçinden sünger çıkıyor bakın. İçine nasıl sığdırmışlar artık. Nasıl sığdırmışlar artık. Ha, kalp yapmış. Oo, çok güzel ya. Bir gün ben de bundan alırım. Bir de 3 tane yan yana. Sanki canlı gibi. Baksana ona gidiyor. Nasıl gidiyorlar. Ne? Bu Ebru ya. Ben de yapmıştım. Ve reklamlar. Reklamları hiç sevmem. Bir daha reklam. Uf. Heh, evet. Buradan çok çiçek yaparlar. Yani çiçek yapacaklar diye ben biliyorum. Çiçek yaparlar yani. Çünkü hep çiçek yapıyorlar. Bu kadar mıydı? Kağıt da uzunmuş bayağı. 2, 2, 2, 2. Ne yaptı? Oo, 2 tane kuş. Çok güzel yaptı. 4 tane 2'den 2 kuş. Bu ne? Köpük mü? Çok güzel yapmış. Nasıl yaptıysa. Oo, bakın ikisi böyle birleşti.
Hiç de bir şey olmuyor. Bu ne? Direkt içine çekiyor bu da. Bu galiba sulanmış. Mıknatıs gibi bir şey ya. Demiri tuttuğunuzda böyle mıknatısın tuzu herhalde. Oo, bu ne? Bu buz tutmuş herhalde. Evet ama içi çok güzel gözüküyor. Burada var ya 10 numara TikTok şekilleri ha. Bak gölgeniz de gözüküyor. Köpek. Köpek de neye uğradığını şaşırdı galiba. Bu ne? Doldurma mı? Neye atıyor? Boyaya mı atıyor? Direkt jüp diye atıyor. Oo. Bakın alta iniyor. Yukarı çıktığında suyu süzüyor. Alta iniyor, yukarı çıktığında ile o çıkıyor. Bakın sular hepsi gidiyor orada. Delik delik yapmışlar ki sular direkt çıksın diye. Anlamışsınızdır. Ha, ya da dalga geliyor. Ya o havaya kalkıyor ya da dalga geliyor. Bilmiyorum. Bu şey hamur. Hamur nasıl yaptı ya? Ha, bu noodle ya. Bu noodle herhalde. Noodle'ları öyle yapıyorlar herhalde. Bu kağıt. Evet, bunun makinesi de var. Testere de bayağı bir kesiyormuş. Bu ne ya? Değişik bir şey. Ha, doldurma. Doldurma herhalde. Üstüne mi dökecek? Ha. Biz bunu az önce izlemiştik ya. Bu tam yapılışı. Üstüne bir de kalpli malpli bir şeyler koyuyor. Çok güzel olmuş. Bayağı beğendim. Bunu böyle satın 40 liraya. <clears throat> Bunu ya TikTok'a mı girdik biz? TikTok'a girdi. Süt döküyor. Bak o şeyi çıkıyor içine. Ne oldu? Çok hiç güzel olmadı. Midem bulandı resmen. Bu rahatlatıcı video değil. Oo, bunlar ne ya? Fındık mı? Fındığa benziyor ama değişik bir şey. Yani. Ha, çikolatalı süt yaptık galiba kendine. Bu ne? İşte bak bu güzel işte. Ben bunu sanki biliyordum. Jelibon gibi bir şey. Hamur da olabilir.
Bu mu o şey? Bu galiba. Sosis. Ne yapacak ki sosis? Anladım. Bu bir yemek ama ben bilmiyorum. Bu da salam gibi peynir falan bir şeye benziyor ama. Sanki hatırlıyorum bir yerden ama. Gözlerim kapanıyor ya. Gece olmuş, uykum geliyor. Herhalde. Yatamadım. Salamlı sucuklu bir şey yaptı ama. Bir de üstüne su döküyor herhalde. Bir şey döküyor. Bu ne? Pasta mı yapacak? Ha. Slime. Slime. Ya bastırıyor, direkt eli içine giriyor. Jup diye. Bu slime'ları ben çok seviyorum ya. Evet arkadaşlar, slime videosu izleyelim ya. Slime videosuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, slime videosuna geçtik. Bakın bu bile slime gibi. Böyle her şeye slime ya. Nasıl yapmışlarsa artık. Ben bunları alıyorum, tamam mı? Elime yapışıyor. Ya buradaki kazıkçılar, bakkaldan falan almayın yani. Kazık onlar. Direkt ellerinize yapışıyor. Bunlar orijinal. Galiba kendileri yapıyorlar. Alsalar da yani pahalıya alıyorlardır. Çünkü bu çok güzel. Baksanıza. Jelibon gibi aynı. Jelibonun yumuşağı. Bakın bu mesela slime. Çıkıyor içinden. Gördünüz mü? Kılıflı. Aynı telefon kılıfı gibi. Yumuşacık. İçinden çıkıyor bakın. Onu iyice oynarsan. Ha bakın. Eli içine giriyor. Hop, gördünüz mü? İşte buna çok güzel. Kahverengiye dönüştü. Bak su gibi. Bazıları böyle bembeyaz. Su gibi, su zannediyorsun. Elinizi içine koyduğunuz zaman çıkartıyorsunuz. Hiç ıslaklık yok. <clears throat> Bunu karıştırmışlar herhalde. Uy, onların içinden çıkıyor. Bu ne? İşte bu çok güzel. Yok yok. O su gibi olan çok güzel. Acaba çıkacak mı önümüze? Bakalım bu kaç dakikaymış? 10 dakika.
Bu ne? Bu da kılıfın içinden çıkıyor işte. Şuraları geçerim ya. Ha işte bundan. Bakın arkadaşlar, bu çok güzel. Su gibi. Ama su değil. Bunlar fazla güzel değil yani. Bakın. Ha işte bundan ya. Aa, sesi yok değil mi bunun? Sesini açalım. Ha, bu ne? Sanki bir şey yemek yok diye. Sesi de ayrı bir şey yapıyor. Rahatlatıyor. Bir de yankılı oluyor sesi. Yankılı yapıyorlar ki. Bir de içine boncuk falan atıyorlar. Sıkıyorlar ya. Vırt vırt. Bakın boncuk. Evet arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna geldik. Artık yani yeter. 12 13 dakika olmuş. Yani kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Evet, bütün videoların sonunda hepinizi seviyorum diyorum. Çünkü hepinizi seviyorum. Abone olanları hele daha çok seviyorum. Abone olursanız yani beni neşelendirirsiniz. Gururlandırırsınız. Yani bu videomuzun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bay bay yani. Ne diyeyim başka.